Türkiye'de koruma altında bulunan ve sadece Hatay'ın Amanos Dağları'nda yaşadığı bilinen nesli tükenmekte olan geyik böceği Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde bulundu. Nesli tükenmekte olduğu için koruma altında bulunan ve yaşam alanlarının genişletilmesi için çalışmalar yürütülen, Türkiye'de sadece Hatay'ın Amanos Dağları'nda yaşadığı bilinen ve bilimsel adı Lucanus cervus olan geyik böceği Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde bir evde bulundu. Kadirli ilçesine bağlı Şabaplı köyünde yaşayan Özkan Özeser, evde oldukça büyük görünümlü ve ilginç şekli olan bir böcek gördü. Böceği yakalayıp kavanoza koyan Özkan Özeser, internetten yaptığı araştırmada böceğin geyik böceği olduğunu öğrendi. Durumu hemen yetkililere bildiren Özeser şöyle konuştu.
Akşam evde otururken e, yabancı bir böcekle karşılaştık. Bu neymiş diye merak ederken araştırdık. Geyik böceği. Jandarma birimlerini aradım. O da doğa korumayla iletişime geçti. Şimdi birazdan doğa koruma ekiplerine teslim edeceğiz böceğimizi. Çok ilginç bir böcek. İlk defa gördük. Ee, araştırdık. Bayağı da büyük bir böcek. Türünün herhalde en büyüğü. dokuz on santim var.
İhbar üzerine Şabaplı köyüne gelen Doğa Koruma ve Milli Parklar Osmaniye Şube Müdürlüğü, Kadirli Karatepe Aslantaş Milli Park Şefliği yetkilileri kavanoz içerisindeki geyik böceğini teslim aldı. Böceği teslim alan yetkili, böceğin herhangi bir sağlık problemi olup olmadığı konusunda inceleme yapılacağını, ardından da doğal yaşam alanına bırakılacağını söyledi.
Ne yapacaksınız beyefendi bunu? Böceği?
Bu böcek Doğa Koruma Milli Parklarca korunan böceklerden bir tür. Bunlar alınıp şu anda Osmaniye'de yapılan Doğa Koruma Milli Parklara ait rehabilitasyon merkezine gidilir. Orada herhangi bir sağlık probleminin olup olmadığını tespit ettikten sonra tekrardan sağlık problemi varsa tedavisi yapılır veteriner hekimler tarafından. Eğer herhangi bir sağlık problemi de yoksa tekrardan doğaya bırakılır olduğu yerde.
Türkiye'de satış ve alış yapıldığının tespiti halinde ağır cezalar veriliyor. Özellikle Japonların büyük ilgi gösterdiği geyik böcekleri Japonlar tarafından kurutulup yenildiği takdirde kadınların hamile kalmasında yardımcı olduğuna inanılıyor.